Sevgili izleyenler, Abdullah Gül Üniversitesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Murat Çıtır tarafından yürütülen iki ayrı bilimsel araştırma projesi kısa adı TUBİTAK olan Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'ndan destek almaya hak kazandı.
Abdullah Gül Üniversitesi'nden yapılan açıklamaya göre yardımcı doçent doktor Murat Çıtır'ın LCD ekranların çözünürlüğünün artırılmasına yönelik araştırma projesi TÜBİTAK tarafından Güney Kore Ulusal Araştırma Vakfı ile ikili işbirliği programı kapsamında desteklenecek. Optoelektronik cihazlar için esnek, ucuz, hafif ve seri üretime uygun bakır ve gümüş nanotellerin sentezlenmesinin hedeflendiği projeyle şu an ticari olarak kullanılan pahalılık ve kırılganlık gibi dezavantajları olan ITO ve PTO gibi elektrotlara alternatif esnek, ucuz, hafif ve seri üretime uygun bakır ve gümüş nanotellerin üretilmesi sağlanacak. AGÜ öğretim üyesi doçent doktor Ünal Şen'in de yer aldığı projede çalışmalara başlandı. Koreli akademisyen Profesör Jane Han'la ortaklaşa yürütülen proje tamamlanınca Güney Kore'de uygulanan teknolojinin Türkiye'de de uygulanması sağlanacak. Projenin tamamlanması 2 yıl sürecek. Çıtır'ın biyoteknoloji ve nanotıp alanına yönelik yürüttüğü diğer bilimsel araştırma projesi ise TÜBİTAK Ulusal Genç Araştırmacı Kariyer Geliştirme Programı kapsamında proje desteği almaya hak kazandı.